Gördüğünüz gibi bugün Clash indirdim. Hileli Clash. Neden indirdim? Bir arkadaşın tavsiyesi üzerine indirdim. Buradan istediğim orduyu basıp gerçek Clash'ta daha iyi saldırılar yapmak için indirdim. Elektro basalım. 3 tane öfke, 5 pardon. Şöyle yapalım. 4 öfke, 3 buz. Taş sıkıntımız olmadığı için direkt taşlara basalım. Öyle istediğimiz orduyu hemen üretebiliriz. Hemen savaş yapalım. Her düzeyde köy geliyor arkadaşlar. Biraz daha yükseklere basalım. Şuraya girebiliriz aslında. Hava savunması. Birisi şurada. İkisi şurada. Hatta hepsi buradaymış. Şöyle hava savunmalarını çıkaralım. Şunu hava yapalım. Şuradan şunu da aldık mıydı? Şöyle gönderebiliriz balonlara. Şuraya bir öfke. Bir öfke daha. Şöyle şuralarda bir öfke atalım. Şuna da bir buz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde istediğiniz orduyu basıp deneyebilirsiniz. Hangi ordu siz için daha uygunsa onu gerçek köyünüzde kullanırsınız.
Çok eğlenceli bir şey aslında ya. Tavsiye ederim. Bir savaş daha yapalım. Ne basalım? Yine elektro basalım. Klan kalesine birlik alamıyorsunuz burada. Etrafı temizliyoruz arkadaşlar böyle. Şuradan bir elektro şuradan gönderelim. Taktik daha etkinleşmedi. Şeyleri de şuradan şöyle gönderebiliriz. Elektroları şuradan balon, ardından AO koruyucuyu yerden attım. Bir öfke. Şuraya bir buz. Şuraya bir öfke daha basabiliriz. Koruyucuyu etkinleştirdim. Şuraya da bir buz. Şuraya da bir öfke basalım. Aha bir öfkeyi de şöyle atalım. Belediye binasına bıraktılar ya.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar istediğiniz orduyu basabiliyorsunuz. Bu da ne oldu? Arada reklamlar gelebiliyor böyle. Evet, istediğiniz orduyu basabiliyorsunuz. Bu da sizin normalde, yani hileli olmayan oyunda daha çabuk gelişmenizi sağlar. Orduyu istediğiniz gibi yönlendirebilirsiniz. Hangi ordunun sizin için daha doğru olduğunu görebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın.